Merhabalar arkadaşlar. Masal ötemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben. Refik Korkmaz eğitimleri her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Nedir bu Refik Korkmaz eğitimleri diyen arkadaşlara seslenmek istiyorum. İmajinasyon yöntemiyle çalışan bir şifa yöntemi. Bu yöntemi öğrendiğinizde arkadaşlar kendi kendinize çalışabileceksiniz. Kendi kendinizin şifasına vesile olacaksınız. Sadece kendinize değil tabii ki yakın çevrenize, ailenize, arkadaşlarınıza da uygulamalar yapabileceksiniz. Eğer ki ben de eğitimler vermek istiyorum diyorsanız aldığınız sertifikayla aynı zamanda siz eğitmensiniz de arkadaşlar. Eğitim vermek istiyorsanız bunu da yapabilirsiniz. Bu eğitimleri benden alırsanız her bir modül için yazdığım kitapçıkları da hediye ediyorum arkadaşlar. Ayrıca Refik hocamızın e, Facebook kapalı gruplarına kaydınız yapılıyor. E, sadece eğitim almış arkadaşlar girebiliyor oraya. Oradaki tüm eğitim videolarını sınırsız ve ücretsiz bir şekilde izleyerek kendinizi geliştirmeye, yeni yeni tekniklerle donanmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bu eğitimleri herkesin almasını canı gönülden diliyorum. Benden almak isterseniz telefonla bana ulaşabilirsiniz. Tarihleri birlikte belirleriz arkadaşlar. Size özel eğitimler de sunuyorum. Küçük gruplar içerisinde eğitimler de sunuyorum. Telefonum sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Almanya için artı kırk dokuz yüz yetmiş sekiz altı yüz elli bir yirmi beş kırk. Selamlar, sevgiler.